Şu an bu videoyu izlerken ister on beş, isterseniz de doksan beş yaşında olun. Doğduğunuzdan itibaren geçen ilk yedi yıl şu ana kadarki hayatınızın yüzde doksan beşini oluşturdu. Ve ne kadar uzun yaşarsanız yaşayın, hayatınızın yüzde doksan beşinin nasıl olacağını yedi yaşınıza kadar olan zaman diliminde belirliyorsunuz. Açıklıyorum. İnsan zihni bilinçaltı ve bilinçli zihin olarak ele alınır. Aklınıza gelen fikirler ve düşünceler yedi yaşına kadar kendinizde oluşturduğunuz programlardan gelir. Bunu size bir örnekle göstermek istiyorum. Hepimiz bebeğin anne karnında bir sıvı içinde yaşadığını biliyoruz. Bu nedenle bebekler doğduklarında su altında nefes tutma ve yüzme reflekslerine sahip doğarlar. Ne zaman bir bebek havuza yaklaşsa aileleri panik haline tepki verir ve çocuğun su kenarına yaklaşmasına bile engel olurlar. Bu konuda aileleri suçlamamak gerek. Ancak pekala doğduğundan beri ailesiyle yüzme antrenmanları yapan bir bebek ilerleyen yaşlarında da yüzmeyi zaten biliyor olur, değil mi? Yani siz de